37 yıllık veteriner hekimim. Bunun çok uzun süresi sahada çalıştım. Evliyim. Eşim ziraat mühendisi. İki kızım var. Onlar da eğitilmekle uğraşıyorlar, öğrenciler. Buradan aileme, meslektaşlarıma sevgilerimi de iletiyorum. Kızlarım da İstanbul'da olduğu için onları da özledim. Ben kızıma veteriner hekim olsun istedim ama veteriner hekim büyük kızım veteriner hekimlik değil de gene sağlık alanında tıp doktoru olacak. Tıp fakültesinde okuyor. Küçük kızım da İstanbul'da İstanbul Fen Lisesi'nde okuyor. Ben de yatılı okullarda büyümüştüm. 11 yaşında devletimiz bizi almıştı götürmüştü. Türkiye'nin muhtelif yerlerinde yatılı okullarda büyüdüm, okudum liseyi. Kızlarım da büyük kızım üniversitede yurda gitti. Küçük kızım liseden itibaren yatılı okuyor. İlginç, annesi de yatılı okullardan mezun. Yani bizim kaderimiz aslında yatılı okullarda geçiyor ömrümüz. Onun için devlete minnettarlığımız, vatan sevgimiz belki de bu devlet bizi buralara getirdi yatılı okullarında okutarak eşimi, beni, şimdi de kızlarımı. Onun için biz bütün veteriner hekimler gibi ciddi şekilde bu ülkenin sevdalısıyız. Ben sizin bana gösterdiğiniz misafirperverlik için de çok teşekkür ediyorum. O zaman da çok sıcak karşılamıştınız.
Rica ederim.
Şimdi de çok sıcak ve güler yüzlü karşıladınız. Sizleri bir kez daha görme şansı buldum.
Nihat Bey Ankara'ya gitmiş. Saçları uzundu geçen konuştuğumuzda. Saçlarını yenge hanım kesmiş, şimdi biz düzelteceğiz. Nasıl oldu abi? Nasıl kestirdin evde? Bir anlatır mısın bize?
Yani çok çok sıcaktan Ankara'da çok rahatsız olmuştum. Dönüşümde pazar günüydü. Çıktım tıraş olmak için berber aradım. Hatta berberimi aradım. Yoktu. Evde de pandemi döneminden kalma bir makine vardı. Eşime dedim ki çok rahatsız oldum, lütfen kes dedim. O da <laughs> böyle kesti işte.
Ben de şimdi ufak ufak enseyi sağa sola düzleyeyim o zaman.
Sağ olun, sağ olun. Hayatımda ilk defa pandemi döneminde yapmıştık bu işleri. O zamanlar biliyorsunuz çıkamamıştık, berberlere gidememiştik.
Evet.
Ondan kalma bir alışkanlıkla bir kez de böyle yaptık. Teşekkür ediyorum. Düzelteceksiniz. Biz de mutlu olacağız. Efendim, Veteriner Hekimler Odası diğer meslek kuruluşlarında olduğu gibi veteriner hekimlerin üye olduğu sivil toplum kuruluşudur. Bütün veteriner hekimler üye olmak zorundadır. Adana'da Veteriner Hekimler Odası 1954 yılında kurulmuş. 426 tane veteriner hekim üyesi olan bir sivil toplum kuruluşu. Yerimiz, bir binamız var Adana'da. Taşköprü'nün Seyhan ayağında Veteriner Hekimler Odası'nın binası var. Bütün sizleri ve bütün dostlarımızı davet ediyoruz. Manzaramız çok güzeldir.
Evet, güzel bir manzarası olan bir oda.
Hatta karşımızda Hilton, Sheraton, Taşköprü ve de Sabancı Camisi'nin tamamı bizim oradan görülüyor.
Taşköprü daha önemlisi.
Onların hiçbirisi bunların hepsini göremiyorlar. Hilton'un manzarasından daha güzel manzaramız var. Çünkü biz onu da görüyoruz. Onlar kendilerini göremiyorlar. Çay kahve içmeye bekleriz efendim odamıza.
Benim için bir başkan değil, bir babaydı. Arkamızda bir dağ gibiydi. Hepimiz için abiydi, kardeşti, dosttu. İyi ki tanıdık seni Nihat Başkanım. Mekanın cennet, ruhun şad olsun. Seni unutmayacağız.
Ameliyat olduğumda başkanım dedim, çocuklarım sana emanet, bana bir şey olursa dedim, sen varsın, sana güveniyorum. Ama bugün onun çocukları bize emanet. Onun sözü sakindi, benim gibi değildi. Duruşu vakurdu, kimseyi incitmezdi. Daima birleştiren taraftı. Bugün yalnızca bir başkanımızı değil, bir gönül insanını, bir önderi, bir hatırası kalplerimize işlenmiş kıymetli büyüğümüzü uğurluyoruz.
Gerçekten cesur, dürüst, namuslu, Van Gogh'un dediği gibi vicdan insanın pusulasıdır sözleriyle hep vicdanı
Gidişi, kendisini kaybetmemiz sadece değerli ve güzel kızları, babasını kaybetmedi. Meryem Hanım eşini kaybetmedi. Biz sevenleri, biz dostları Nihat abimizi kaybetmedik. Ağaçtaki kuş, denizdeki balık, sokaktaki kedi ve köpek, ormandaki börtü böcek de yetim kaldı.
Yaptığı her şeyde duruşu var, ilkesi var. Görmüşsünüzdür. Bilerek ilkelerini, dürüstlüğünü, o kararlılığını size belli ederdi. Ve her şeyden önemlisi, hepiniz bunu biliyorsunuz, çok kucaklayıcıydı. Ne olursa olsun asla kavgasız, gürültüsüz herkesi bir araya getiren bir yaklaşımı vardı. Ailesi artık bizim ailemiz, kızları, çocukları bizim çocuklarımız. Nihat Başkan'ı, ailesini asla unutmayacağız. Biz hep burada olacağız.
Güvenebileceğim bir dost olarak tanıdım. Hep gözümün önünde güler yüzü, sakinliği ve anlayışıyla etrafına verdiği pozitif enerji gözümün önünde.